Arkadaşlar yeni videodan merhabalar. Bugün altın koridorunda Popol Kupa oynayacağım. Yeni de kostümü çıkmış.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Bayağı tatlı, havalı bir şeye benziyor. O yüzden kahramanı oynayasım geldi.
Smash them! All troops deployed!
Karşımda da Leslie var. Leslie'ye karşı Popol Kupa oynayacağım. Sanırım ezerim diye düşünüyorum. Şöyle iki tane vurayım da sonra gideyim. Tut tut. Köpeği çok tatlı olmuş ya. Bir de elindeki şey havai fişek atıyor gibi. Bayağı beğendim o yüzden.
本当に面白くない奴らだな。
Güzel. Bunu iyi dövdük.
絶対に奴らをびっくりさせるんだ。
Pozisyon arıyorum, vuracak. Uzak duruyor, o yüzden pek bir şey yapamıyorum. Arkadaşlar, bu arada videoları beğeniyorsanız, hoşunuza gidiyorsa like atıp yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.
どんないたずらをすればいいか 考え出せないよ。
Şimdiden teşekkür ederim. Sağ olun.
邪魔だよ、クマのバカ。
Bunu keseriz sanırım. Güle güle. <laughs> Duvara attı flash'ı. Yapacağı bir şey yoktu ya. O flash'ı erken atması gerekiyordu. Geç attığı için de öldü direkt.
何がおかしい。
Bunu dürterim biraz daha.
この僕はノスガルで一番勇敢な男の子だぞ。
Güzel. Roger geldi. Çalabilir miyim bunu?
正直に言うと、バカ4人も連れて勝つ なんて楽な話ではないぞ。
Güzel. Çarp attı. Okey. Diggie'nin bombalarını köpeğe tanklatmaya çalışıyorum genelde.
逃げるな、遊び足りてないんだよ。
Free'den hasar yemeyelim. Geliyorum, orayı kapatacağım arkada. Çok güzel. Aa, bana gerek bile kalmadı. Yok oldular. Leslie'yi kesebilir miyim? Full CC kombosu denesem flash'ı da yoktu.
しないでって言ったのに。
Şöyle yapalım. Ölmeyecek misin? Benim flash'ım gitti. <coughs>
動くな。
Ölmedi.
僕とポコはもうお前を狙ってるんだぜ。
Hain. Neden ölmedin? Seni kesmek istiyordum. Neyse bunu alalım. Ondan sonra biraz plate oynarız. Bize vursun, önemli değil. Biraz gold kasayım ben. Zaten kesemez beni o. Base atarsam o da plate kasacak. O yüzden base atmayacağım. Minyon dalgasından sonra atarım. Umarım hızlı hızlı iter.
何がおかしい。この僕はノスガルで一番勇敢な男の子だぞ。
Köpeği tanklatalım. Güzel, çıkalım bir tur.
動くな。
<laughs> Beni kesmeye çalışıyor.
僕のポポはもうお前を狙ってるんだぜ。
Acayip agresif yapıyor lane'de. Bu kadar agresif yapmana gerek yok kanka. Kesemezsin çünkü. Şimdi dönüyorum. Döndüğümde keseceğim onu. Bu Digi Valir ikilisi biraz tuhaf bir ikili olmuş. Hem CC yemiyorlar hem CC atıyorlar. Biraz tilt bir ikili olmuş midde.
ク バ は僕の 最高の
Buraya doğru dönüyorlar sanırım.
友達。ポポルの邪魔をしないでって言ったのに。
Güzel. Ha, bunu oynamaya çalışacağım. Köpeğe tanklatsam. Çok mu free damage yedim? Ölmez mi? Ah, ölseydi çok iyiydi. Aa, bu çocuk ne yapıyor? <laughs> Bu ne yaptı lan? Sattı. Bu ne yapıyor? Bu da sattı.
オッケー。
<laughs> Aurat ve Vale acayip sattı orayı.
本当に面白くないやつらだな。
Neyse. Yapmazlar herhalde bir daha. Şuraları bir görüşelim. Bu arada ben bu kahramanı bok gibi oynuyorum. Çok iyi oynadığım bir kahraman değil.
ポポルの邪魔をしないでって言ったのに。
<laughs> Biliyordum böyle bir şey yaşayacağımı. Adam tam onun üstüne işareti attığında minyona atladığı için işaret iptal oldu.
絶対に奴らをびっくりさせるんだ。
İşaret iptal olmadı. Boşa gitti köpek, o yüzden. Boşa da ulti atmış olduk. Olur öyle şeyler.
邪魔だよ、クバのバカ。
Olur. Olur. Şu Leslie'yi bir tur kessek. Şunun dadını bilenler <laughs> bir aşağı yazsın. Şunun dadını bilenler. Bizimkiler vurduruyor. Vurdurma spor. Az sakin olun be kankalar. Ne yapıyorsun be? Çok ortalık yerde açma ultini.
困ったな。
Köpek geri gel, ölme.
もうお前たちにどんないたずらをすればいいか考え出せないよ。
<coughs> O minyona doğru gönderirim de şimdi veya atlatırım.
ク バはボ ボの最高の
Köpeğin biraz canı da olsun. Köpeği keserse free'den gold alacak.
唯一の友達。
Öldün sen kankam.
邪魔をしないでって言ったのに、奴らをぶん殴ってくれ、クバ。
Güzel. Veil geliyor. Keseceğim o Leslie'yi. Biraz oyalansın burada. <coughs>
本当に面白くないやつらだな。
Kankam ölme ölme. Oğlum ölmeyin. Burayı savunmak için satacağım mı? Satamayacağım. Savunmanın şeyi yok, imkanı yok. Öldüm sanırım. Evet öldüm. Güzel. Harika. Kankalar botu motor ettiniz de. Buraya güzel bir oyun yapmamız lazım. Adamlar free'den kendilerini toparlıyorlar. Bu da beni üzüyor. Lütfen dikkatli olalım.
正直に言うと、バカ4人も 連れて勝つなんて楽 な話ではないぞ。
4v1 atmak zorunda kalıyorum koridor aşamasında. Acayip iğrenç bir durum. Şuradan bir ekmek çıkar mı?
言ったのに。
Güzel. Bunun ultisi de bitti. Güzel. Lezi'yi keser miyim? <coughs>
クマ、痛めつけてやれ。
Lezi'nin yarını yok gibi kaçıyor.
何がおかしい。
Geliyorum aslında.
一番勇敢な男の子だ。
Ama ultim yok. Dairot ne yapıyor burada?
クマ、痛めつけてやれ。
Oğlum gören kaçıyor. Kaçmayın lan. Ne oldu? 4 kişi dalıyordunuz.
まだ遊び足りてないんだよ。
Takımım gelince korktunuz Allah'ım.
邪魔だよ、クマのバカ。
Oyna bunu.
ないでって言ったのに。
Oğlum bu ne böyle ya? Herkes kaçıyor.
奴らをびっくりさせるんだ。
Öldü bu. O öldü de. İyi, tamam, çok güzel. <coughs> Acayip iyi oynadık orayı. Gelin hemen bir lord alalım. Erken lordla beraber maçı bitiririz de.
ボボル最高の。
<coughs> Bizim takımın umurunda değil benim ne yaptığım.
そして
O yüzden biraz kızıyorum.
動くな。僕の矛はもうお前を狙ってるんだぜ。
Sonunda. Onu da ben aldım zaten.
正直に言うと、バカ4人も連れて勝つなんて楽な話ではないぞ。本当に面白くない奴らだな。
Ben topu açacağım. Çünkü burayı bayağı zorlamışlardı. Buradaki eksiği kapatmam gerekiyor. Ondan sonra yardım ederim onlara. Split spor sarar. Sarıyor, sardı. Gelen var mı? Yok. Düşür abi bu kuleyi de. Güzel. Top bayağı rahatladı şu an. Üzerime atlarsa keserim ben bunu. İkisini de keserim galiba. Atlamadı. Tamam. Midi açalım gel. Gel Auralt vur midi. Süper. Güzel. Bu da öldü. Süper, o da öldü. 3'te 3. Flash'ım dönmedi. Kaldım arada. Arada kaldım ya. <laughs> Leslie free kill aldı. Neyse, olur öyle şeyler. Flash'ım dönseydi çıkardım. Acayip temiz kill'ler aldım. Çok güzel oynadık orayı. Sen öldün sanırım. Senin orada ne işin var zaten? Vayle'ın itemlara bak. Karnabahar almış. Onun ismini unuttum. Fani Zaman mıydı adı? Ne bileyim, değişik bir ismi vardı. Karnabahar diyorum ben ona. Leslie kayıp. Kankam ben oynayacağım ama benimle oynayın. Aa, çok iyi tuttun lan. Geliyorum. Tamamlar mıyım? Hadi oğlum hadi. Güzel. Ne yapıyorsun lan? Bu gerçek bir Popol Kupa oyuncusu dostum. Çok fena dayak yedim. Benim köpek öldü galiba. Köpeğin canı yok. Öpücük atsalar ölecek köpek. Cana bak. <coughs> Lord yapın siz. Ben bunları oyalarım. 1v5 bile atabileceğimi düşünüyorum.
邪魔だよ、クマのバカ。困ったな。
もうお前たちにどんないたずらをすればいいか考え出せない。ポポルの邪魔をしないでって言ってる。
Güzel. Geliyorum. Leslie bir aradan çıksın. Şunu da keselim. Süper. Şu keleman ne ya? Elemana yetişsem.
逃げるな。
Kesemedim. Neyse tamam. Siz niye Lord almadınız be kanka? Biz keserdik aslında. Bir tane eleman alsa iyiydi. Neyse. Şunu alayım. Yardım edeyim hem de. <coughs>
ポポルの邪魔をしないでって言ってるのに。
Şimdi çaldırır maldırır. O yüzden direkt bütün ne var ne yok atıyorum.
唯一の友達。
Roger da geliyormuş zaten. Taptaki farmı alacağım.
正直に言うと、まだ4人も連れて勝つ なんて
Blue'yu alacağım. Ondan sonra Lord'la beraber içeriye saldıracağım. Sanırım maçı bitiririm ben.
何がおかしい。
Bizimkiler teker teker ölüyor. Neden öyle bir şey yapıyorlar bilmiyorum ama Lord'u beklemeleri gerekiyor.
奴らをぶん殴ってくれ、クマ。
Acaba ne yapıyorlar bilmiyorum. Öğrenmek de istemiyorum. Bunun bahanesi olamaz. Neyse tek başıma
考え出せないよ。
saldırıngen yapacağım. Şuna bak. Güzel oynadım. Köpeğe tanklatıyorum. Ha, acayip taktiksel oynuyorum. Güzel. Sen de yoluna. İyi. Yetişemedik ya. <clears throat> Yetişirim diye düşündüm de yetişemedim. Güzel. Bu da ölecek. <laughs> Çakma penta attım. Vallahi billahi 2v5 attık lan. Son fight'ı. Neyse güzeldi. Arkadaşlar Popol Kupa bu şekilde. Bayağı güçlü yani, oynayın. Kostüm de çıktı, takılın keyfinize bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Adam bronz almış. Hadi bay bay. <laughs>